İnkar edenler ona Rabbinden bir mucize indirilseydi ya diyorlar.
Evet, şimdi evet.
Evet.
Şimdi burada nedir bu olay?
Evet.
İnkar edenler kimlerdi? Asker kaçaklarıydı. Şunlardı, bunlardı. Asker kaçağı derken hani kaçanlar.
Hı hı.
Hani fevçe gelip sonra fevçe kaçanlar.
Evet. Menfaati neredeyse o tarafa yönelenler.
Neredeyse oradalar. Onlardan ortalık geçilmiyor.
Evet.
Allah bir kavmi kurtarmak isterse üçte bire razı. Ha bundan aşağı düşerseniz Allah kurtarmaz.
Hı hı. Evet. Bu had noktası mı oluyor?
Evet, had noktası burada budur.
Evet. Yani en az 1/3 olması lazım.
Üçte bir. Üçte biriniz düşman. Üçte biriniz biz.
Hı hı.
O üçte bir de hainler.
Peki bu Türkler için bir had noktası oldu mu?
Gidip gelenler. Oldu tabii. Şöyle oldu. Türklerde tabii asker kaçağı vardı. Türk kavminden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Osmanlılar diyelim.
Osmanlılar, evet.
Bu kadar millete karşı nasıl durulur? Yedi düvel.
Evet.
Her yerden kuşatılmışız. Yani Rusya'dan başlamış devrim falan filan.
Dünyanın bütün güçlü emperyal devletleri o sırada saldırışa geçmiş.
Her yerden. Evet, evet, evet. Evet, evet. Yani Sevr'e getirildiğimiz noktadan bahsediyorum.
Evet.
Şimdi bu şekilde insana bıraktı. Bundan bir cacık olmaz dendi. Onların kelimesini kullanıyorum.
Evet, ümidi kestiler.
Bir cacık olmaz. Hani bunlar öyle bir şeydir ki, kötü bir olaydır ki bunlardan bir cacık yapamazsın gibi.
Hı hı. İnkar edenler ona Rabbinden bir mucize indirilseydi ya diyorlar.
Evet, yani bizi kurtarsın bakalım. Bir mucize bizi kurtarır.
Evet.
Yedi düvel bizi kuşatmış.
Hı hı. Hı hı.
Herkes ordular çıkmış. Amerika bile Ermenistan'dan iddia ediyor, bura benim toprağım diyor.
Hı hı. Evet.
Böyle bir yerde bu kadar ümitsiz bir anda had var. Bakın dikkat edin.
Hı hı.
Yine Türk bahtının en karanlık olduğu an.
Evet.
Bundan daha karanlık an yok.
Evet.
Hadde dayandı olay.
Evet.
İşte birinci cümle bunu anlatıyor.
Evet.
Herkes ümitsiz.
Ümidini yitirmiş.
Ümidini yitirmiş.
Yani tamam, bittik artık.
Bittik artık.
Bundan sonra bizi kimse kurtaramaz.
Evet, hemen arkadan.
Sen ancak bir uyarıcısın.
Evet, şimdi burada şunu söylüyor.
Evet.
Sen bir nezirsin. Nezir.
Nezir.
Nezir apaçık, çıplak uyarıcı anlamına geliyor.
Evet. Nezaret eden manasına da geliyor.
Nezaret eden, ya bakmaktan geliyor kelime kökü ama bakmak değil.
Evet.
Orada gözetmek bunun tam şeyi. Sen bir gözeticisin.
Evet.
Senin görevin bu. O kelimeyi açmam lazım. Gene laf laf açacak ama.
Hı hı.
Raina.
Raina.
Raina. Raina şudur. Bizi güt. Biz çünkü koyunlarız.
Evet.
Başımızdaki sultan çobanımızdır.
Hı hı. Evet.
Ağamızdır, paşamızdır. Biz zaten koyunlarız. Biz anlamazdık.
Evet.
Biz bilmezdik.
Osmanlı'da da bu vardı değil mi? Yani bizi güt.
Vardı. Hala devam ediyor. Gene devam ediyor. Yani Osmanlıyız.
Evet, evet.
Gene Osmanlıyız.
Evet, evet.
Bağlı kökümüz orada yani.
Evet, evet.
İkinci kelime Unzurna.
Unzurna.
Evet.
Orada da yine kök olarak nezaret var.
Nezaret var. Nezaret var. Nezaret var.
NZR, evet.
Şimdi arkadaşlar, candaşlarım, Allah şöyle buyuruyor. Sakın Rayna, güt bizi demeyin. Siz koyun değilsiniz. De ki unzurna, biz nezaret ediciyiz.
Evet.
Biz siz çobanlara nezaret ediciyiz. Bu bir şura dinidir. Şura kelimesi ya da Latincesi, Sanskritçesi jüri. Jüriyi biliyorsun.
Jüri.
Jüri anlamına geliyor. Jüri de meclis demek.
Onlar işlerini şura ile yaparlar diye bir ayet var.
Yaparlar. Evet, ayet bu doğru, doğru.
Evet.
Demek ki bir cumhuriyetten bahsediliyor. Jürinin karar verdiği.
Hı hı. Hı hı.
Jüri derken ya da şura derken oy veriyorsunuz.
Evet.
Birini seçiyorsunuz, o kişi.
Yani Kur'an bir cumhuriyeti mi insanlara örnek olarak gösteriyor?
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Evet. O şura derken bunu söylemiş oluyor.
Bu şura eşittir Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir yani.
Evet, bir nevi meclis manasına geliyor.
Olay bu yani meclistir yani. Bizim Türkiye'dir yani şura.
Evet, şura karar veriyor.
Evet.
Yani şura dediğimiz evet bir meclistir.
Ya da jüri karar veriyor. Jüri. Hı.
Büyük Millet Meclisi'dir.
Evet.
Evet, çok güzel.
Onlar karar verir.
Evet.
Şimdi burada diyor ki sakın Allah bizi çok kötü uyarıyor. Sakın bizi güdün demeyin. Siz koyun değilsiniz.
Evet.
Siz efendisiniz. Sizi güdenleri ben hesap sorun. Unzurna. Uyarıcı olun onlara. Nezaret edin. Çıplak gözle nezaret edin onlara. İçi dıştan büyük, iki tane kapı. İki zamanlı, iki bükümlü diyoruz biz. İşte bu Pars gibi çelişki değil bu aslında. Evrenin olması gereken bir matematik.
Ergosfer denen bu ara bölgede kalan biri için iç olay ufkuna yaklaştıkça zamanda büyük bir aşma gerçekleşir. Yani bizim ömrümüz uzar ve evrenin kalan tarihini de yaşamaya başlarız. İkizimiz de saatimizi ayarlamış ve ondan sürekli ve düzenli her saniye başı sinyal göndermesi için sözleşmiş olalım. Biz ergosferin derinliklerine girdikçe iki sinyal arasındaki mesafe uzayacaktır.
Önce saniyeler eşit aralıkla gelirken birebir tekabül bozulacak ve ışık hızındaki zaman çarpıklığının bir benzeri ortaya çıkacaktır. İki sinyal arası bir saniyeden bir saate, sonra bir güne, bir haftaya, bir aya, bir yıla ve sonunda 100 yıla, 1000 yıla, milyon, milyar yıla uzayacak, sonra evrenin toplam geleceğini aşacak ve ebedi olacaktır. Aslında insan ölümsüzdür. Zamana tabi olduğunda ölümlüdür. Zaman olmazsa ömür de, ölüm de olmazdı. Hayat başka, ömür başkadır. Sonsuz hayat olabilir ama sonsuz ömür asla. Biz genç kalmış ve evrenin kalan geleceğini gözümüzün önünde tüketmiş olacağız. Öyle ki geleceğin en sonuna geçmiş, hatta evrenin bütün ömrünün sonundaki kıyamete erişmiş olacağız. Evrenin kalan ömrü saliseler içinde akıp gidecektir. Tam iç olay ufkuna değdiğimizde ise kıyamet sahnesinden geriye evrenin en başına, yaratılışına geçmiş olacağız. Bütün teorik bilim insanları saatin ters çalıştığı zaman geriye işlediği bu tersinmeyi ispatladılar. Bu nasıl oluyor? Zamanın tersine çalışması demek bizim yaşlıyken gençleşmemiz demek değil midir? Nasıl ki çekim tersine dönüp bizi fırlatırsa zaman da tersine dönerek bizi gençleştirmektedir. Zaman da çekim de tek yönlüdür bize göre. Örneğin elma ağaçtan yere düşer. Örneğin yarın bir sonraki gündür. Bugün pazarsa yarın pazartesidir. Ama tekillik yüzeyine değdiğimizde her şey tersine döner. Çünkü tekillik ardındaki negatif sayılara geçmiştir. Çekim ters çekim olmuştur. Zaman tersine akmaktadır. Bugün pazarsa yarın cumartesi, dün de pazartesi olmuştur. Dış ve iç olay ufku arasında kalan biri buranın ergosfer olduğunu ve iç ufuğa yaklaştıkça zamanın daha da yavaşladığını görecektir. Ne kadar aşağı inerse zaman kendisi için o kadar yavaş akacaktır. Dolayısıyla bir saniyesi 1000 dünya yılına eşitlenecektir ve evrenin kalan ömrünü de bir saman alevi gibi bitirmiş olacaktır. Ama biraz yukarı çıkarak istediği çağı ya da dönemi seçip dünyaya geri dönebilir. Böyle biri hep genç kalacaktır. Şimdi böyle biriyle her çağın zaman yolcusu Hazreti Hızır arasında ne fark var?
Hazreti Hızır'ı dün dedeniz, bugünse siz görmüş olabilirsiniz. Yarın da torununuz görebilir. Tam iç olay ufkuna geçen biri bütün evrenin ömrünü bitirir. O anda kıyameti ve kıyametin hemen ardından gelen büyük patlamayı görecektir. Çünkü evrenin başıyla sonu birleşmiştir. Böylece kıyametle yaratılışın aynı şey olduğu, ol ya da öl emrinin ikisini de görmüş olacağız. Bulunduğunuz o noktanın adı matematikte sonsuz ötesi elif noktası olup burada bütün yaratılışı ve kıyameti aynı patlamaymış gibi tümden ve gerçek olarak görebilirsiniz sevgili okurlar. Çünkü saliseler içinde bir evren ömrünü bitirip başa dönecek neden ve sonucu tek olarak algılayacaksınız. Neden ve sonuç aynı noktada olacaktır. Doğumla ölüm, dünle yarın ve şimdi kelime olarak niçin sorusu ve çünkü cevabı anlam ifade etmeyecektir. Hiçbir varlık önce taş atıp sonra camın kırıldığını ya da bunun tersini kanıtlayamayacaktır. Taşla cam birlikte bulunacak, aralarında ne nedensel ne de ters nedensel ilişki kurulamayacaktır. Niçin yaratıldık sorusunun cevabı kulluk için diye gelmeyecektir. Niçinini ve sonucunu bileceğiz. Allah'a yeterince kulluk yapmadığımız için hayıflanacağız. Ölüm denen küçük kıyametimizde de benzeri şeyler olmaktadır. Ölümle kara kabire çekilen biri kendi kara deliğinin ergosferinde evrenin kıyamet ve yaratılışını tümden ve gerçek olarak görecektir. Yani ölüm noktasındaki kimse evrenin kalan ömrünü de bitirmiş ve böylece evrenimizle ilişkisi kesilmiş olacaktır. Buna berzah da deniyor. Kara deliğin tam merkezindeki tekillikte indirgenemez yüzey enerjisi vardır. Ve biz buraya ulaşana kadar evrenin en küçük temel yapısına ufalanır, paramparça oluruz. Çizeneğin konumuza uygun olarak açıklanması ve uzay zaman çizelgesinde bir kara delikle öteki evrene çıkmanın standart gösterimi. Taramalı bölgenin hızı ışık hızından az olduğu için buraya girebilir. A rotası öteki evrene geçebilir. Bunun dışında kalan her bölge ışık hızından fazla bir kaçış yani kurtulma hızı gerektirdiğinden bu mümkün olamaz ve mutlak ölüme yakalanırız. B rotası.
Uzay ve zaman boyutları birbirine dik gösterilir. Mekan enlemesine bir çizgidir. Mekan sabit olup akmadığı için her iki yönde de başka bilmediğimiz mekanlar olduğunu gösterir. Bizim mekanımızsa bu mekanlar çizgisini dik kesen zaman çizgisiyle kesiştiği yerdedir. Eğer zaman olmasaydı biz şimdiki mekanımızdan başka mekanlara geçebilirdik. Fakat zaman yüzünden, hele zamanın hep ileri akması yüzünden bunu başaramayız. Zaman okunun altı geçmişi, üstü geleceği ve uzayla zaman oklarının kesiştiği yerse şimdiki anımızı temsil eder. Bu uzay zaman artısını bir de ışık hızı çarpısı keser ve 45 derece bir polarize fark açısı oluşturur. Dolayısıyla ışık hızının bu sınırlaması yüzünden biz normal günlük hayatımızda geçmişe gidemeyiz. Hep zamanda ileri gitmek zorunda kalırız. Çevremizde bizi kuşatan engin bölgeler, başka uzaylar ve zamanlar olmasına rağmen biz çizimde 8'e ayrılmış bölgelerden ikisi içinde yer alırız. Bir kara delik tekillik biçimine göre öldürür ya da öldürmez. Nitekim hep dönmediği, elektrik yükü olmadığı sanılan kara deliklerin statik değil, dinamik türlerinin de olduğunu Yeni Zelanda mensuplarından ünlü bilim insanı Roy Kerr buldu. Kerr analizine göre bir süpernova ardından içe büzüşen ve kara delik halinde sıkışan bir yıldızın yüreğinin merkezkaç kuvveti impuls yasası doğrultusunda saniyede 1000 ila milyon kez kendi çevresinde dönmesi gerektiği ispatlandı. Böyle bir kara delik kendi çevresinde bir manyetik alan yaratıp onu sürükler. O zaman da bu dönme aksına bağlı olarak tekilliği duran bir kara deliğinki gibi nokta değil, disk ya da halka biçiminde olur. 10 güneş ağırlığındaki bir kara deliğin saniyede 1000 kez dönmesi ve beraberinde 190 kilometrelik bir olay ufkunu da manyetik akılarıyla sürüklemesi gerekmektedir. Böyle bir kara deliğin tekillik diskinin her noktası saniyede 190 kilometre hızla döner. Roketimizin bu hıza eşleşmesi halinde, yani her şeyin bir diğerine göre durağan olduğu izlemine kapıldığımız anda, o ana kadar görmediğimiz inanılmaz bir şey göreceğiz. Karşımıza halka biçimindeki tekilliğin aralanmasıyla 595 metre yüksekliğinde içinden geçebileceğimiz bir açıklık çıkacaktır. İşte bu açıklık hem Babüssema hem de İnşikak 1'deki gök yarılması olup arkadaki paralel evrene açılan kapıdır.
Aynı kapıyı elektrik yükü içeren, şarjı sıfıra indirgenmemiş kara deliklerde de görebiliriz. Dönen ve elektrik yükü taşıyan kara deliklerde böylece dış ve iç olay ufku arasında 590 metre boyunda bir geçit çıkacaktır karşımıza. Kara deliğin tekilliğinin bizi öldüreceği iç olay ufkuna düşmemek şartıyla bu yolculuğu başarabiliriz ve kolaydır. Dönen bir kara delikteki dış ve iç olay ufukları bizi kendiliğinden bu pencereye fırlatır. Dönen bir kara delik bizi doğrudan içeri çekmez. Önce bu iki olay ufkunun arasında savurur. Dönmeyen fakat elektrik yükü olan bir kara delikte ise iç olay ufkundan uzak durmak şartıyla büyük bir süratle eşleşmeye gerek kalmadan bu öteki evren kapısını görürüz. Dönen bir kara deliğin iç ve dış olay ufkunun arasındaki bölgeden geçmesek bile öteki evreni görürüz. Çünkü bu evrenler arası bir penceredir. O bir gök kapısıdır. Babüs semadır. Bakarsanız pencere, geçerseniz kapıdır. Şimdi daha önceki bir deneyi hatırlayalım. Bizi bir kara delik çekmişti ve dışarıdan izleyen ikizimiz bizim giderek düşmemizin yavaşladığını ve sonra havada örümcek ağına ebediyen takılı kalmış gibi ve Ashab-ı Kehf'in heykelleşmiş hali gibi sonsuz, hareketsiz, öyle durduğumuzu görmüştü. 600 metre boyundaki gök yarığını görüp içine daldıktan sonra başka bir evrene çıkmış oluyoruz. Saniyenin 64 milyonda biri gibi inanılmaz kısa bir sürede bu kapıdan girerek öteki huninin ak deliğinden dışarı fırlarız ki bu bizim için zaman algılamadan başka bir evrene geçiştir. Ashab-ı Kehf için zaman böyle hapsolmuştu. Kehf 19. ayette Allah şöyle buyurur. Birbirlerine sorsunlar diye onları yine böyle uyandırdık. İçlerinden biri, "Ne kadar kaldınız?" dedi. Cevaben diğerleri, "Bir gün ya da bir günden az" dediler. Bir kısmı da ne kadar kaldığınızı Rabbiniz daha iyi bilir. Bir kara delik tekilliğinin şok edici bilimsel sonuçları vardır. Eğer uygun nitelikli bir tekilliğe yakalanır, gök kapısının ardından öteki uzaya çıkarsanız geride kalan sizi ebediyen orada ağa takılmış gibi görecektir. Oysa ikizimizle ikimizin de haklı olduğu büyük bir çelişki içindeyiz.
O bizi ebediyen tekillikte asılı kalmış sanmaktadır. Ama aslında Schwarzschild hunisinin girişi bizi yutmuş, çıkışıysa başka bir evren bölgesine ya da paralel bir başka evrene fırlatmıştır. Biz tersine saniyenin 64 milyonda biri zamanda yeni bir sona ulaşmışızdır. Her şey saniyenin 64 milyonda biri zamanda olmuştur. Böyle küçük bir zamanda zamanın aktığını bile hissetmeyiz. Her şey göz kırpma süresinden milyon kez daha kısa bir zamanda olduğu için bir şey idrak edemeden kendimizi başka bir yerde buluruz. Bu kadar kısa sürede bir tünelden geçmişizdir ama nasıl bir yerdir, nedir bilmemiz mümkün değildir. Çünkü gözümüz bir saniyede 24 estantane yani durum, film karesi çekebilir. Ya saniyenin 64 milyonda birinde ne göreceğimizi ve algılayacağımızı sanıyoruz ki? Tünel süreci kuantum teoreminin sonucudur ve Kur'an'da sur borusu ve Zülkarneyn yani iki boynuzlu diye bildirilen misalle açıklanır. Tünel içinde ne olup bittiğini ve başka bir yer dediğimiz paralel evreni yeri gelince yeniden gündeme getirmek üzere tekrar görüşünceye kadar bilimle ve Allah'la kalın. Hoşça kalın.